Gelin hep birlikte Koç burcunun en uyumlu olduğu iki burcu inceleyelim. Koç burcu, Yay burcu ile inanılmaz ve muhteşem bir çift olur. Sosyal medyada en kıskanılacak çiftlerden biri olabilirler. Her ikisi de ateşli ve heyecanlıdır. Birbirlerini bulduklarında bu beraberlik kolay kolay sona ermez. Ancak tek bir sorunları olabilir. O da Koç burcunun kıskançlığı. Çünkü yay özgürlüğüne çok düşkündür. Bunu aşarlarsa muhteşem, ateşli bir çift olarak her ortamda gıpta ile bakılırlar. Koç burcu İkizler burcu ile de çok büyük bir aşk yaşayabilir. İkizler burcu çok hareketli ve enerjiktir. İkizlerin bu özelliği Koç'u ona aşık edebilir. Ancak Koç'un kıskançlıkları İkizler burcunu biraz yorabilir. Koç burcu İkizler burcunu tanıdıkça onun o bıcır bıcır, konuşkan, eğlenceli yapısı Koç'u İkizler burcuna hayran bırakacaktır. Koç kıskançlıklarını kontrol edebilirse aralarında muhteşem, cinsel gücü yüksek bir aşk sonsuza dek sürebilir.